Sultanım, Yınal Bey huzura kabulünü ister.
Gelsin. Alparslan, sen bir Selçuklu melikisin. Nasıl olur da eşkıya gibi emir bozanın yolunu kesip Gazne devletinin tutsağı Natık iblisini onun elinden alırsın?
Sultanım.
Elinden almakla kalmaz, başka bir devletin topraklarına destursuz girer, kelle alırsın.
Sultanım o zındığı emir bozanın götürmesine nasıl müsaade edebilirdim?
O melun emir bozanın yaveridir. Bu sebeple mesele de Gazne devletinin iç meselesidir. Hüküm vermek sana değil, onlara düşer. Bundan gayrı bu melunlarla ilgili kendi başına buyruk iş görmeyesin.
Sultanım, yeğenim Alparslan bu meselede haklıdır. İçimize kadar sızan bu melunlara karşı kendimizden gayrı kimseye güvenmemek suç sayılmamalı. Alparslan Bey, Memun'u nezaretinde tutarak en doğru şey yapmıştır.
Sultanım, Şehver Sultan'dan.
Büst valisi Begim Şehver'den Selçuklu Sultanı amcam Tuğrul Hazretlerine. Melik Alparslan Gazne topraklarında yalnızca Karmati melunlarını değil,
Okusana Dihistani.
Gazne topraklarında yalnızca Karmati melunlarını değil, reayadan masum insanları da katletmiştir. Adaletli hükümdarların övüncü sultanımızdan müşkülümüzü çözmesini arzu ederiz.
Bir masumu öldürmek şöyle dura, incitmekten dahi Allah'a sığınırım. Bu bana kurulan bir tezgahtır. Ben yalnızca o melunların inlerine girdim. Masum insanların hanelerine değil.
Sultanım, ablamı da kandırmışlar. Firavun'un sihirbazları ancak bu kadar hilekardı. Elime masum kanı bulaştıysa o eller kendi pusatımla doğransın.
Hacı, Alparslan ve Alpları bu iddia ispat olunana dek zindanda tutulsun. Götürün.
Buyruk sultanımızındır.
Hacı görmez misin kurulan tertibatı?
Sultan buyruğudur. Fazla söze hacet yok. Elbet sultanımız hakikati ortaya çıkarmak için gereken neyse yapacaktır. Bir arzunuz olur ise askerlere seslenmeniz kafidir Alparslan Bey.